Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzlaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana. Aa, üstlerimiz mi değişti baba? Robot kardeş niye üstümü değiştirdin? Ay. Ay. İmdat. İmdat. Terlik de katmış bana. Bu terlikler hiç koşulmuyor. Ay. Ay. Bedenler ay şimdi bir de ayağıma ayakkabı taktı. Aa, sen ne ara geldin buraya?
Bedenlerimizi değiştireceğiz.
Aa.
Gel buraya.
Gel. Gel. Taramalı tüfek gibi. Gelme. Gelme. Ay. Gel. Gelme. Bedenlerimiz değişiyor.
Hayır.
Bedenlerimiz değişiyor.
Hayır.
Ah, ah. Hemen yeniden değiştirdik. Oh, sonunda en azından kovalamadı.
Enes ne oldu?
Ya bilmiyorum. Ay sen beni kovalıyordun. Ay sonra beden değiştirdi. Ay ben robot oldum, sen insan. Ay çok karmaşık bir şey oldu. Sonra senden açıldın. Ay ne oldu böyle ya? Hepsi o robotun şeyinden mi olmuş ki?
Evet ya, o robotu nerede o robot bulmamız lazım.
Kaybolmuş olabilir.
En son diyordu ki video, ay video diyorum ya. En son şey olurken sonlara doğru yaklaştığımızda Vulu değişik bir sesler geliyordu.
Bilmiyorum.
Böyle.
Ay ay. Acaba kaybolmuş olabilir belki ya. Ya bir şey diyeceğim. Bunlar da sana çok garip gelmedi. Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana.